Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde Cuma namazı evde kılınabilir mi? Bu sorunun cevabını vereceğiz ayetler ışığında. Hepinizin de bildiği gibi bugünlerde yetkililer şöyle bir açıklamada bulundu. Şöyle bir tavsiyede bulundular. Dediler ki Cuma namazı evde öğle namazı biçiminde kılınabilir şeklinde bir tavsiyede bulundular. Kur'an'ı sormamız gerekiyor bunun doğru olup olmadığını. Öncelikle Kur'an'da da bu konuyla ilgili bir bilgi vardır. Kur'an-ı Kerim daha önce de defalarca söylediğimiz gibi din konusunda hiçbir hususu eksik bırakmamıştır. Cuma suresinin 9. Ayetinde bu konuyla ilgili çok önemli bir bilgi vardır. Okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah ve zeru bey'a zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Ey iman edenler! Cuma gününde olan o namaz için seslenildiğinde Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz sizin için o daha hayırlıdır. Bakın, ayetteki ifadeye dikkat edelim. Ayette Allah'ın zikrine koşun ifadesi geçmektedir. Camilere koşun, mescitlere koşun şeklinde bir ifade yer almamaktadır. Buradan da ne anlıyoruz? Kur'an, Cuma namazı ibadetini belirli duvarların içine hapsetmiyor. Sadece belirli mekanların içinde yapılabilecek bir ibadet olarak bunu gözler önüne çıkarmıyor. İstenilen her yerde cuma namazı kılınabilir. Bu ayetin verdiği mesajdan biz açıkça bunu anlıyoruz. Ancak belirli şartların yerine getirilmesi gerekiyor cuma namazının kılınabilmesi için. Bu da nedir? Cuma kelimesi toplanmak, bir araya gelmek gibi anlamlar taşır. Cema'a aynı zamanda Arapçada çoğul anlamına gelmektedir. Tekilin zıttı olan çoğul kelimesi Arapçada cema'a sözcüğüyle karşılanır. Arap gramerinde de çoğul ikiden fazladır. İki, Arap gramerinde çoğul hükmünde değildir. İki hükmündedir. Çoğuldan farklıdır. O yüzden Arapçaya göre cema'a olabilmesi için, cuma, cema'a olabilmesi için insanların ikiden fazla olmaları gerekmektedir. Buradan da ne anlıyoruz? Herhangi bir yerde bir namaz kıldıran kişi ikiden fazla da cemaat olursa o yerde cuma namazı Kur'an'ın verilerine göre pekala makbul bir şekilde kılınabilir ve geçerlidir.
Şunu da söylemek istiyorum. Kur'an hiçbir ayetinde bir hutbeden bahsetmiyor. Bu hutbe yapılmasının anlamına gelmiyor. Elbette hutbe yapmak güzeldir. İnsanlara bir cuma vaazı niteliğinde Kur'an'ın öğütlerini öğretmek çok önemli bir konudur. Ancak bu yapılmadığı takdirde Cuma'nın geçersiz olduğuna dair en ufak bir ayet göremiyoruz Kur'an'da. Bunu da altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bu konuyla ilgili bilinmesi gereken en önemli husus nedir? Cuma namazı istenilen her yerde kılınabilir. Ancak tek başına öğle namazı biçiminde kılınamaz. Mutlaka bir toplanma, bir araya gelme koşulu sağlanmalıdır. Bir namaz kıldıran dediğim gibi olması gerekmektedir. İmam, tırnak içinde söylüyorum imam. İmam önder anlamına gelir zaten. Önde duran kişi anlamında. Arkasında da ikiden fazla namazı kılan kişi olması zorunludur. Bu şartlar yerine getirildiği takdirde istenilen yerde cuma namazı pekala kılınabilir. Bunun yanı sıra videomu sonlandırmadan önce iki ayrı konuya daha hızlıca temas etmek istiyorum. Bunlardan birincisi biliyorsunuz, bugün kadınlarımız cuma namazına gitmemektedirler. Kur'an'a göre bu son derece yanlış bir uygulamadır. Kur'an-ı Kerim başka ibadetleri hangi emir kipleriyle emrediyorsa cuma namazını da aynı o emir kipleriyle emretmektedir. Onu emrederken aynı emir kiplerini kullanmaktadır ve bu konuyla ilgili kadınlara da hiçbir istisna getirmemektedir. Nitekim Hz. Peygamber zamanında da aynı cami içinde, aynı yerde kadınlar ve erkekler aynı safta durmamak kaydıyla, kadınlar bir adım arkada olmak kaydıyla cuma namazı kılınabiliyordu. Bu şekilde kılıyorlardı cuma namazını. Bunu da bilmekteyiz. Kadınların camiden uzaklaştırılması Hz. Peygamber'in vefatından sonra maalesef gerçekleştirilmiş bir yanlışlıktır, bir uydurmadır. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Emeviciler şöyle bir iddiada da bulunuyorlar. Ne yazık ki Cuma günü tatil olmalıdır şeklinde bir iddia öne sürüyorlar. Bu Kur'an'a bakıldığında son derece yanlış bir iddiadır. Zira Cuma suresinin 10. ayeti şöyle bir beyanda bulunmaktadır. Okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ.
Namaz bitirildiğinde ise yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfunu arayın. Bakın, gördünüz mü Allah bize ne emrediyor? Namazın bitirilmesinden sonra insanların hemen yeryüzüne dağılıp Allah'ın lütfunu aramaları gerektiğini ifade ediyor Kur'an. Demek ki ne yapmamız gerekiyormuş? Namaz bitirildikten sonra yeryüzüne dağılıp işimizin hemen başına geçmemiz gerekiyormuş. Değil mi? Başka bir deyişle. Kur'an bunu apaçık bir biçimde beyan ediyor. Ama öte yandan Cuma gününün tatil olacağına dair bunu ima eden biz bir tek ayet bile bulamıyoruz Kur'an'da. İşlerinizin başına geri dönmeyi ima eden bir ayet bulurken tam aksini söyleyen tek bir ayet bile yoktur. Buradan da şunu anlayabiliriz. Cuma günü bir toplantı günüdür. Bir tatil günü kesinlikle değil. Özetleyecek olursak, Cuma günü kesinlikle tatil ilan edilmemelidir. Kadınlar da Cuma'ya gitmelidir. Bunda hiçbir sorun kesinlikle yoktur. Ve bunu yasak edenler, kadınlara zorluk çıkartanlar tamamen Emevi zihniyetine maalesef hizmet etmektedirler. Ve en önemlisi de Cuma bir namazı kıldıran, ikiden fazla da cemaat olunduğu takdirde istenilen her yerde kılınabilir. Ve bu şartı yerine getirenler bu şekilde bu maalesef izolasyon günlerinde bu şekilde cuma namazını eda etmelidirler demek istiyorum. Ve bu şekilde videomu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.